Ya kendi benimden çıkıyorum, işte yapmayacağım şeyler yapıyorum. Ben de fark ettim, ben de evet.
Evet.
Yani ikimiz de bu konuda birbirimize iyi gelmiyoruz bence zaten.
Evet.
Yani o konuda fark ettiğim için o yüzden artık bir şeyleri zorlamak istemedim, fark ettim. Duygular olabilir. Benim açımdan, seni bilmiyorum. Yani duygularım olabilir ama daha fazla kendi benliğimizden çıkıp ikimizin de ben de üzülmek istemiyorum artık. Sen bilmiyorum üzülüyorsun, görüyorum. Dışarıdan etkileniyorsun. Ben kendi içimde üzülmeye başladım artık. Ki bunun için de dün uyuyamadım.
Ne planın ne?
Planım falan yok. Ben buraya hiçbir zaman planlı gelmedim.
Ama planlı geldiğini söylemiştin. Planlı derken hani bana ben ben hani diğer bir şey kafanda var mı vesaire.
Bana diyeceğin neydi? Bana bir şey diyeceğim demiştin ekranda.
Soruma cevap verdikten sonra söyleyebilirim.
Neyi ima ediyorsun şu an? Başkasıyla mı tanışacağımı düşünüyorsun?
Hayır, çünkü dün böyle söyledim. Beni de dışarıda birine yakıştırıyorlar vesaire. Ne yapacaksın bu evde bütün gün sabah karşılama?
Dışarıda biriyle... Seni mi düşüneyim bütün gün bu evde oturup?
Ha, kahve içip yüz bir falan mı oynayacaksın?
Hı?
Ne yapacaksın şu an? Ha?
Niye bunu öğrenmek istiyorsun?
Merak ediyorum ama sen merak etme diyorsan merak etmem, sıkıntı yok.
Merak etme.
Ha, tamam.
Şu an biraz bir iki gün en azından ya da bir gün birazcık kafamı toplamak istiyorum evde.
Aynen.
Biriyle tanışmak istemiyorum.
Bir iki gün. Ya doğru, Allah'ın hakkı yani üçtür de hani biz de bir ikilere falan gittik yani.
Bana bunu sor...
Hani böyle bir unutuluş yok.
Bunu bana soruyorsun.
Sen beni nasıl...
Ne?
Git ya.
Bunu bana soruyorsun.
Ya siz erkekler böylesiniz işte.
Bunu bana soruyorsun. Sen ne yapacaksın bakalım?
Nasıl ne yapacağız?
Sen ne yapacaksın?
Seni ilgilendirmez.
İlgilendirdi gayet.
İlgilendirmiyor.
İlgileniyorum.
İlgilendirseydi dün öyle konuşmazdın.
Evet. İki tane şey açıklayacağım şimdi sana. Bir, dokunma meselesini evde de söyledim.
Evet, iki tane.
Ben bundan önce, aradan önce zaten buna dikkat eden biriydim. Sonra araya girdik. Fark ettiysem ben ne seninle konuşabildim ne seninle görüşebildim. Ve, ve gerçekten de özledim seni.
Neden? Nedenini biliyoruz.
Evet.
Evet.
Özlediğim için kendimi kontrol edemedim bir iki gün boyunca gerçekten. Buna evet anladım.
Ama rahatsız olduğumu anladın.
Ama ben de kendimi kontrol edemedim. Yani istemsiz yaptım. Aradan önce nasıl dikkat ediyordum her şeye. Ama buna dikkat edemedim. Ama gerçekten seni görünce özlediğimi daha da fark ettim. O yüzden kendimi hiç kontrol edemedim. Yani atıyorum elim mesela, seninle konuşuyoruz. Bir anda elimi indiriyorum falan. Tekrardan aklıma geliyor senin rahatsız olduğun. Bu yüzden bu dokunma mevzusunu konusunda ben özür diledim zaten. Ama gerçekten özlediğim için bunu yaptım. Diğer konuysa senin sosyal medyadan, yorumlardan etkilendiğini biliyorum. Yani ben bir şeyleri sana söylemiyorsam bunun için söylemiyordum zaten. Dün onu ima etmeye çalıştım, yanlış anladım beni.
Şimdi.
Dün yemekteyken bana gelip Yeliz'le alakalı ne dedi?
Acaba?
Ne dedi?
<laughs> Sen çok tehlikelisin.
Hayır hayır öyle bir şey değil de.
Anladım.
İyi bir şey.
İyi bir şey söyledi ama bunu şu an söylemek istemiyorum. Sadece şöyle bir açıklama yapmak istiyorum. Yeliz şu an zaten herkes...
Ver şunu, sus. Yeliz'e çok fena yandım dedi.
<laughs> Hayır, hayır, hayır.
Şok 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 haberler.
<laughs> Şöyle bir şey söyleyeceğim. Ben şu anda ikimiz de hayır.
Utandı, kızarıyor arkadaşlar.
Ben utanmam.
Mikrofon bende şu an.
Utanma duygusu yoktur.
Ben demiştim ama bana aşık olacaksın diye.
Hayır, hiç öyle bir şey yok. Şu an sadece ortalık kızışsın diye öyle bir şey attı.
Hmm.
Ee, ben şu anda tamamen ikimiz adına bir zamana bıraktım. Tamamen Yeliz kendini bir gelsin. O kendini görsün, beni görsün, ben kendimi göreyim, onu göreyim. Bir zamana bıraktım. Yeliz komple kendi geldikten sonrasında olacağımız varsa zaten olur.
Ver kıza ver. Sunucuya bir hediye et.
Teşekkürler.
Bunu vereyim sana.
Çabuk gel.
Yazıklar olsun, kurumuş gülü hediye ettin ya.
Belki.
<laughs> Kurumuş gülü.
Ben yokum orada. O hikayede ben
Arkadaşlar.
Dur ben de geleyim.
Merhaba.
Merhaba.
Ee, güncel olarak size sormak
Evet.
Bir şey diyeceğim.
istediğim...
Sen e, oturabilir misin? Dur.
Sen niye oturuyorsun oğlum? Sana boşuna mı para ödüyoruz biz?
Maaş az geldiği için yorum.
Hayır. Şimdi size birkaç soru soracağız.
Açı yakalayamıyorum. Sen ayakta kalınca olmuyor.
Öncelikle Görkem'e sormak istediğim birkaç soru var.
Orada kameralar var, şöyle gel.
Sizin konunuza değinmeden önce. Gizem sana dün gece mesaj atmış.
Öyle değil. Ver bana.
Mesaj atma, dışarıda konuştuk.
Dışarıda ne dedi?
Ya işte nasıl, halimi hatırımı sordu.
Şöyle şuraya oturayım. Dur ikinize de mikrofon uzatacağım.
Tamam ben tuttum, bırak onu.
Omzuna koy.
Tamam tamam sen bana bırak.
Halini hatırını sordu. Nasılsın, iyi misin dedi.
Evet, dün birazcık kötüydüm. Hani hastaneye falan gittim ya, o yüzden.
Evet, farkındayım.
E, şaşırdım.
Geçmiş olsun bu arada.
Teşekkür ederim. Gizem'in sormasına şaşırdım. Beklemedim kişiydi o yüzden.
Evet, peki sence e, bunda bir art niyet var mıdır yoksa tamamen iyi niyetinden mi soruyor?
Yok, art niyet olduğunu sezmiyorum. Çünkü Gizem iyi bir kız, saf bir kız. Yani arkadaşça.
Peki Berke'yi kıskandırmak için yapmış olabilir mi?
Yok, hani dün, dünkü olaydan sonra da yapacağını düşünmüyorum öyle bir şey.
Olay var. Olay var şu an arkada olay var.
Anladım. Peki sizin şu anki güncel ilişkinize değinecek olursam güncel durumunuz nedir? Önce senden duymak istiyorum çünkü Aynur'un cevabına göre cevabının değişebileceğini düşünüyorum.
Yok, cevap durumumuz yok.
Bitti mi Aygör?
Evet.
Peki hiçbir umut ışığımız yok mu arkadaşlar?
Bende ışık yok.
Peki bir soru daha sorayım. Şimdi evet bitmiş.
Cevap bitti miydi bu arada? Aygör bitmiş mi? Peki ben bir soru sormak istiyorum.
Hadi söyle.
Yardımcı sunucu olarak. Şöyle bir de alayım.
Yaklaşarak sor, böyle kameramanlar yapıyor ya.
Kameraya geri alabilir miyim istiyorsan?
Ya yaklaşsana.
Al, sen al.
Açık mı şu an? Nasıl yapıyorlar?
Gel buraya.
Şimdi Aygör olmazsa eğer bu evde tanımak istediğin başka bir aday var mı? Belki bekleyen de vardır.
Var mı?
Benim yok.
Benim de yok.
Kardeşim.